Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Glassnode'a göre Bitcoin uzun süreli bir dağıtım aşaması yaşıyor. Ayrıca piyasa momentumu ve sermaye akışları negatif bölgeye kaydı. Bu da talepte bir azalmayı işaret ediyor. Bu değişim artan yatırımcı belirsizliğiyle birleşerek genel piyasa duyarlılığı ve güveninde de daha geniş bir düşüşe katkıda bulunuyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, Glassnode son haftalık bülteninde Bitcoin'in piyasa yapısının tüm zamanların en yüksek seviyesinden sonra bir dağıtım aşamasına girdiğini belirtti. Bu aşama Bitcoin'in döngüsel davranışının doğal bir ilerlemesini işaret ediyor. Döngü, birikim ve dağıtım dönemlerinin değişmesiyle yönlendirilir ve zamanla farklı yatırımcı grupları arasında sermaye kayması yaşanabilir, yaşanır hatta. Ayrıca Glassnode birikim trend skorunun da 0.1'in altında kaldığını vurguladı. Bu piyasa katılımcılarının pozisyonlarını artırmaktan ziyade varlıklarını likide etmeye odaklandığını gösteriyor. Dolayısıyla trend tersine dönene kadar piyasa aşağı yönlü baskı altında kalabilir. Bu arada dağıtım belirli bir yatırımcı grubuna özgü değil. Glassnode'a göre son 2 ayda tüm cüzdan boyut kategorileri aktif olarak dağıtım yapıyor. Bu durum da piyasadaki satış baskısını önemli ölçüde arttırdı. Ayrıca satış faaliyetinin Ocak ortasından bu yana daha belirgin hale geldiği de eklendi. Satış baskısının önemli bir kısmı da zararına satılan coinlerden geldi. Bu durumda piyasanın genel gücünü daha da zayıflattı. Dağıtımın yanı sıra piyasa duyarlılığı da değişti. Yatırımcı duyarlılığı daha temkinli bir hal aldı. Glassnode birikimin azaldığını ve makroekonomik belirsizliğin arttığını belirtti. Bunun arkasındaysa özellikle Bybit ekibi de artan ABD tarife gerilimleri bulunuyor. Analiz firması Aralık ortasıyla Şubat ayı ortasında fiyat geri çekilmeleri sırasında yatırımcıların 95 bin ila 98 bin dolar aralığında Bitcoin aldığını belirtti. Aslında boğa trendinin devam edeceğine inanıyorlar. Ancak Şubat sonuna doğru likidite sıkıştı ve de dış riskler arttı. Bu nedenle daha fazla birikim olan güven azalmaya başladı. Ancak herkes karamsar değil tabii ki de. Bir kesim analiz son yıllarda uzun vadeli sahipler tarafından yapılan en büyük Bitcoin dağıtımının sona ermiş gibi göründüğünü gözlemledi. Analizlere göre aktivite metrikleri yüksek satış faaliyetinden daha düşük birikim seviyelerine kaydı. Bu değişim uzun vadeli sahiplerin güveni yeniden kazanabileceğini ve potansiyel olarak piyasanın istikrar kazanabileceğini veya gelecekte yukarı yönlü hareket edebileceğini gösteriyor. Yaşananlara rağmen son dönemde Bitcoin temalı kripto paralara ilgi yoğun. Bunlardan biri de Bitcoin Bull. Ethereum blok zinciri üzerine inşa edilen BTC Bull, Bitcoin'in fiyatında her kritik dönüm noktasına ulaşıldığında token sahiplerine doğrudan BTC ödülleri veriyor. Yani bu sadece bir yatırım değil, aynı zamanda pasif gelir elde etme fırsatı da sunuyor. Ayrıca Best Wallet entegrasyonu sayesinde token sahipleri herhangi bir teknik karmaşıklıkla uğraşmadan ödüllerini kolayca alabiliyor. O halde siz de Bitcoin Bull'u merak ediyorsanız açıklamadaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.